Duydun mu kitapçı? Oğlumu ver. Yoksa kızın yüzünü bir daha göremezsin.
Sakin ol. Bırak kızı. Bırak, sakin ol. Konuşabiliriz.
Ya sen ne hakla benim oğlumu zapt ediyorsun ha?
Ya benim kimseyi zapt ettiğim falan yok. Sen çocuğuna ne yaptığının farkında değil misin ha?
Sana ne lan, sana ne? Tasası sana mı düştü? Bak, bırak Hakkı'yı diyorum sana. Yoksa...
Baba Elif'i ne olur bırak. Seninle geleceğim. Ne istersen yapacağım.
Hakkı hayır. Buraya gel. Doğru dükkana gidiyorsun. Hadi. Hakkı. Hadi diyorum.
Hakkı! Lan Hakkı! Hakkı! Lan Hakkı!
Bak. Bu şekilde hiçbir şeyi halledemeyiz, anladın mı? Hiçbir şeyi çözemeyiz bu şekilde.
Son kez söylüyorum sana. Ya oğlumu bana verirsin ya da kızı.
Lütfen sakin ol. Elif'i bırak. Bırak Elif'i. Oturalım konuşalım ha.
Lan angut herif, önce sen benim oğlumu bırak.
Oğlun senden korkuyor, farkında mısın ha? Hiç başını öne alıp düşündün mü bunu ha? Hiç düşündün mü?
Bana ahkam kesme kitapçı.
Bak sakin ol lütfen. Lütfen diyorum sana. Oturup konuşabiliriz, anlaşabiliriz.
Anlaşacakmışız ha. Ya seninle ne diye konuşayım, niye anlaşayım ha? Son kez söylüyorum. Oğlumu ver bana.
Bak sen de pişman olacaksın yaptıklarından. Bir oturalım, bir konuşalım. Bunu bir şekilde çözebiliriz. Lütfen sakin ol, tamam mı? He? Lütfen. Lütfen izin ver, konuşalım. Bana inan. Her şeyi konuşarak halledebiliriz.
Bıraksana lan beni şerefsiz evladı.
Sana bu çocukların etrafında dolaşmayacaksın demedim mi lan ben sana?
Sana lan sana karışma demedim ben sana.
Senin anladığın değil. Anlaşıldı.
İyisin değil mi Elif? Hı hı. Sen? Sen iyi misin? Ya babam gelip beni alırsa? Korkma, Yusuf amca buna izin vermez.
Geberteceğim ben seni. Ciğerini sökeceğim. Ama yalnız senin değil. Benim itin de o kızın da ciğerini sökeceğim. Mahvedeceğim lan sizi. Hakkı!
Ulan sen hala akıllanmadın mı lan? Ha? Hala akıllanmadın mı ha? Sana ne dedim ben? He ne dedim? O çocukların etrafında dolaşmayacaksın demedim mi lan? He demedim mi? Yürü git! Yürü git! Şerefsiz!
Sen kimsin lan ha? Kimsin? Çocuk benim lan, sana ne? Ama dur. Ben sana gösteririm.